Evet, biricik sevgili Kadıköy Sokak ailesi, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Şimdi kıymetli arkadaşlar, Fenerbahçe kazandıktan sonra bir geleneğimiz var bizim. Ee, kazandıktan sonra spor yazarlarının görüşlerini, yorumlarını kısacık da olsa mutlaka ve mutlaka ekranlara taşırım. Çünkü benim göremediğimi belki onlar görüyorlardır ya da onların göremediğini bizler görüyoruzdur diye düşünürüm. İlker Yağcıoğlu'yla başlayayım. Zaten çok fazla uzatmayacağım. Nene, Kerem, Talisca, En Nesyri sahada adeta silik gözüktüler. Nene, Kerem, Talisca, En Nesyri. Bu kadar etkisiz bir ön bölgeyle oyun ister istemez tıkanıyor. Rakip savunmalar zorlanmadan çözüm üretebiliyor. Dünkü görüntüsünde Fenerbahçe'nin şampiyonluk yarışının içinde kalması çok zor. Bireysel yetenekler değil, gösterilen mücadele ve takım olgusu belirleyici oldu. Olur. Bu tablo değişmese sezon sonunda hüsran kaçınılmaz olur diyor. Şimdi var mı burada eksik bir cümle? Yani kısaca diyor ki eğer diyor Fenerbahçe takım olamazsa hüsran olur diyor ki ben bunu yani onaylıyorum. İptal etmek için dokuzu tuşlayınız, onaylamak için sekiz diyor ya, ben sekizi tuşluyorum. Engin Verel Hoca eleştirmeyi de çok anlamlı bulmuyorum. Bence Tedesco'dan çok giden hocayı ve giden yönetimi sorgulamak lazım. Mourinho hem Fenerbahçe'ye çok büyük maliyetlerle oyuncular aldırdı hem de çekip gitti. Şimdi kralın çıplak olduğunu söylemeye başlamış birisi. Nene diye bir oyuncu var. Pilli bebek gibi halı saha topçusu. Talisca yaz konserlerindeki başarısını <clears throat> kış konserlerinde tekrar edecek gibi görünmüyor demiş. Bu arada Dorgeles Nene de rekor kırdı. Yani bu Engin Verel şahsının futboldan ne kadar anladığını anlayın diye söylüyorum. Neyse. Bülent Timur'la En Nesyri Dzeko gibi duvar olabilen bir santrafor değil. Talisca da topu alıp yüzünü kaleye dönmek dışında takım oyununda yok ve Kerem'e gerekli olan işte bu alveri yapacak duvarlar demiş. Gürcan Bilgiç, Gökhan Gönül denklemden çıktığı Fred, Szymanski ve İrfan Can gibi ağır topların on bir hesabından düştüğü bir ortam var. Samandıra'da dalgalar büyük, bu galibiyet rüzgarı biraz hafifletir diyor. Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Fred hepimize göre düşüşte mi? Düşüşte. E Szymanski hepimize göre düşüşte. İrfan Can, bu arada İrfan Can demeyeyim, İrfan Canlar diyeyim. Hem İrfan Can Kahveci hem İrfan Can Eğribayat taraftarın gözünde düşüşte. E sonuç olarak da yani sonuç olarak ne olmuş? Sonuç olarak da bunları yediye aldım. Erman Toroğlu Sadettin Saran başkanlığı neden kazandı? Ali Koç'un büyük hatalarından. Yoksa hesabı bizi okutmazdı diye başlamış söze. Peki bu teknik adam ve futbolcuları kim aldı? Ali Koç yönetimi. O zaman sen başkan oluyorsan bir şeyleri değiştireceksin. Tabii ki akıllıca, telaşla değil. Dinleyeceksin, ekibin iyi olacak, neşteri öyle vuracaksın. Tedesco'nun dün akşam kafası karışıktı, rahat değildi. O atlaması zıplaması yoktu. Haliyle tesir altında kalıyor demiş. Ben şunu da söyleyeyim.
Bir insanın her olayı hatalı olmayabilir. Ya da her olayı doğru olmayabilir. Bu aklınızın bir köşesinde dursun. Ahmet Çakar'la bitireyim. Fenerbahçe kötü oynadığı futbol adına ortaya bir şey koyamadığı maçı kazandı. Çünkü kazanmak zorundaydılar. Kazanamadıkları takdirde kaos daha da büyüyecekti. Belki de Eylül ayının son günlerinde lig bitecekti. Önce şunu söyleyelim. Fenerbahçe'de övgüyü hak eden neredeyse hiçbir futbolcu yok. Ruhsuzlar, yapışık oynamıyorlar, çabuk olamıyorlar, dönen topları kazanamıyorlar demiş. Bir de ana avrat küfür etseydi hani tam olsaymış bence. Yani az olmuş. Vallahi bir de ana avrat sövseymiş. Şimdi ben şunu söyleyeyim mi? Sizce Tedesco gönderilme mi, gönderilmeli mi, milli arayı mı beklemeli? Şimdi oyuncular hocadan memnunuz diyorlar. Forma adaleti iyi diyorlar. Ayrıca ligi bizleri tanıdıkça Jose Mourinho'nun bıraktığı kötü havayı dağıtacağız birlikte diyorlarmış. Şimdi Volkan Demirel de gelirse en azından o fikirleri sunar. Ne bileyim, Volkan fikir sunucu olur. Tedesco uygulayıcı falan olur. Yani ayrılık olmadan birleşip daha iyiye gidebilir miyiz fikri var. Ben bunu duyum olarak da söyleyeyim, yorum olarak da söyleyeyim. Yani duyum bu. Şimdi ben kişisel fikrimi yazayım, yazayım, daha doğrusu okuyayım ya da söyleyeyim Tedesco'ya dair. Seni getiren başkan gitti, yönetim gitti. Belki sportif direktör de gidecek. Sen tek başınasın. Önce bunu bil Tedesco. Yanına Türk hoca veriyorlar ligi anlatsın diye. O da özelini gidip sosyal medyaya veriyor. Yani seni direkt hedef tahtasına koyuyor. Yani herkes kendine göre doğrudur, yanlıştır. Ben gördüğüm kadarıyla söyleyeyim arkadaşlar. Yani ben e, Semih Şentürk'ün özellikle açıklamalarından rahatsızlık duydum. Açık söyleyeyim. Fenerbahçe'nin yatak odasını Semih Şentürk'e anlatan bir Gökhan Gönül. Hoş değil bu. Şimdi bunlar da yetmez gibi ne oluyor? Son iki maç ıkına ıkına bir yenilgi bir beraberlik. Nefret ettiren bir futbol. Ama üçüncü maçta oyun tat vermese de kazanıyorsun. Fakat futbolcular etrafında dört dönüyor. Sarılıyor, hoş sözler söylüyor, poz veriyor. Yani futbolcular hocadan memnunuz demeye getiriyorlar. Zaten Saran da bundan bahsettiler iddiası var. Ki benim duyumlar da bu şekilde. Bak sizi bilmem ama ben biraz bekleneceği, beklenilmesi gerektiğini düşünüyorum artık. Evet, Tedesco'ya güvenmiyorum. Anlatılanlar kötü. Evet, Tedesco'nun e, özellikle şu ilk maçlar performansları çok düşündürücü, kabul. Evet, Tedesco'nun kafa karışık, bu cendereden bizi çıkartabilecek mi tereddüt içindeyim, kabul. Ama içimden bir ses diyor ki Mustafa Hoca sen polyannacısın ama bu polyannacılık değil, bu mantıksal tüme varım ya da tümsel bir yaklaşım.
Bence Tedesco gitmeli diyor içim, gitmemeli diyor içimden bir ses. Şimdi de. Lan içimdeki ses dönek olma. Biz günlerdir burada ne diyoruz? Gitsin işte takım oynayamıyor şöyle böyle diyoruz. İçimdeki ses diyor ki Tedesco'nun Avrupa arenasında evet bir hatası var. Doğru. Ama diyor bu hatayı yaparken niye yaptı bu hatayı? Belki de futbolcuları dinlendirmek için. Belki de Fred oynayacaktı. Ciddi sakatlanacaktı. Vücut yorgundu. Belki de Fred'i kaybetmemek için maçı kaybetti. Ya Fenerbahçe kötü mü oynadı? Kötü oynadı. Pozisyona giremedi, edemedi. Ama sil baştan sıfırdan bir taktik yapıyoruz. Düşündüğün zaman, baktığın zaman, yani eğri oturup doğru konuştuğun zaman da şöyle bir durum var. Ya Fenerbahçe'de zaten futbol kötüydü. Hatırlayın arkadaşlar, En Nesyri gene topla buluşamıyordu. Yani Jose Mourinho'nun son döneminde En Nesyri topla buluşamıyor. Hiçbir şey yapamıyordu. Yani yine kötüydü, yine kötüydü. E şimdi çok mu bir şey değişti? Düşünüyorum. Diyorum ki acaba hocaya haksızlık mı yapıyoruz? Hani tamam, bilmediği bir ortama gelmiş. Belli bir yıllık ücret alıyor. Kimse de bedava işini yapmıyor doğruya doğru. Ama hani bu hocayla olur mu? Ya da ne bileyim bir şeyler ekler mi, bir şeyler çıkarır mı diye düşünüyorum. Bunu size bırakayım. İkincisi, ben Sadettin Saran olsam milli araya kadar beklerim. Ha, Pollyannacılık diyene saygı, saygı duyarım ama içimden geçen bu yönde. Bakın oyunda gelişme var mı? Var. Ama hala kötüyüz. Doğru. Ama iyiye gidiyoruz. Skoru istememiz, skorun gelmesi falan. Hani oyuncular yüreklerini sahaya yansıtması var ya. Bak oyuncu sevdiği teknik adam için yüreğini sahaya yansıtır. Bak sakatlar gelirse, form grafikleri ileri çıktıkça bence bir şeyler değişecek gibi geliyor bana. Hani Fred milli aradan sonra belki de canavar gibi bir Fred izleyeceğiz. Tek başına maç kazandıran bir profile dönüşecek. Ya bir Edson Alvarez. Bak bir Edson Alvarez. Bir hani John Duran. Anlatabiliyor muyum? Fenerbahçe'nin çehresini değiştirebilirler. Arkadaşlar bakın psikoloji çok önemli bir faktör. Anlamıyorsunuz. Ya da anlıyorsunuz ama kısık sesle cevap veriyorsunuz. Şimdi Edson İsmail orta sahası yapsa Fred kendine gelene kadar. Bak Edson Alvarez İsmail. John Duran gelse En Nesyri dinlendirirse bak hem Fred'i kazanır hem şey. Mesela ben size dört tane orta üçlü çıkartayım. İsmail Yüksek, Asensio, Talisca. Kadıköy'de kapanan rakiplere karşı oynanılır mı? Oynar mı? Oynar bu orta saha. Ama kırılgan. İsmail, Fred, Asensio. Hocam olabilir bak. Kötünün iyisi. Edson Alvarez, Fred, Talisca. Hocam Asensio çok iyi. Asensio'yu şu an kesmek mantıklı değil. Tamam. Edson Alvarez, İsmail Yüksek, Asensio.
Szymanski kötü. Fred kötü. Talisca kötü. Bak üç. Mert Hakan yanında şarapnel parçası hala çıkmadı. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Çarşamba günü Edson, İsmail, Asensio'ya çıkalım. Nice'i yeneriz. Pazar günü Samsun maçına da bu şekilde çıkalım. Pazar günü de Samsun'u yeneriz. Ben söyleyeyim abi. Yani en başta söylenecek en sonda falan değil. Direkt söylüyorum. Fenerbahçe'ye artık bu lazım. Ha hocam futbolcular yorgun, işte fiziksel olarak şöyle düşük böyle düşük. Bazen de futbolcular maç ritmiyle dinlenirler. Yani oynayarak dinlenirler. Bunu da unutmayın. Bak Szymanski, Fred hepimiz dertli miyiz? Adam kesti attı. yediye çektim. sekiz numara biz eksik dedik. Adam Asensio Talisca'dan sekiz üretmeye çalışıyor. Ki Asensio sırıtmıyor da Talisca biraz sırıtıyor. E bir şekilde çıkartmaya çalışıyor. Yanlış anlamayın. Olur mu olmaz mı ona da bir şey diyemem ama bak Skriniar istekli, Nene istekli, Kerem, En Nesyri durgun gibi ama yoğun tempo var. Nerede patlama yapıp da nerede açılacağını da kimse bilemez. Onu da söyleyeyim. Ben şunu söyleyeyim. Ben duygularımı yazamıyorum ama kafam karışık. Şimdi istatistiklere bakın. Fenerbahçe parçalamış. Yani Antalya'yı parçalamış ama öyle değil. Kadıköy'de rakipler diyor ki Fenerbahçe kolay kolay kilidi açamaz. Kapanan savunmalara karşı. Hani açma anahtarını da henüz bulamadılar. Ben on bir kişiyle defans yapayım diyorlar. Dikkatle bakın, Trabzonspor maçı, Alanya maçı ve Antalya maçı. üç tane maç. Üçü de benzer. Bakın Trabzonspor eksikti. Çok pozisyona girdik, atamadık. Hani atamadık. Hani sadece attığımız da sayılmadı. Bir de Trabzon maçında o da var. Alanyaspor maçında kalecimizin inanılmaz ikramı olmasa o maçı da almıştık. Hani iki tane direkten dönen kaçan penaltı falan var. Yani bu maçta da durum karışık. Bak Tedesco kapanan takımlara karşı kilit açıcı bir iki tane şey bulursan Fenerbahçe kariyeri başka yere gider. Bak bunu yaparken de Talisca'dan sekiz yapayım, Asensio'dan sekiz yapayım macerasına girmeyecek. Eğer buna girerse iki ileri bir geri yaparız. Fred'i dinlendiriyorsa, Fred'i dinlendirip sekiz oynatıyorsa bir şey diyemem. Ama öbür türlü sıkıntı. Bak Nice maçında Fenerbahçe kazanırsa Nice kaç, kapanmayacağı için kazanır. Samsun maçında kazanırsa Samsun evinde oynayacağı için, şov yapmaya çalışacağı için, yani açık oynayacağı için kazanır. Hani iki maçtan ikisinde de ben umutluyum biliyor musunuz Fenerbahçe açısından? Şu kötü futbola rağmen umutluyum. Çünkü iki maçtan sonra da şunu unutmayacağız. Oyunumuz şu anda yani an itibariyle on üzerinden bir iki puanlık bir oyuna. Ve bu oyun on üzerinden on puan oynarsa zaten gelene gideni tokatlarız. Ha, bu oyun asla yetmez. Bu oyun hızlı şekilde üstüne eklenmesi lazım. Sonuçların da arka arkaya gelmesi lazım. Ha, bugün bunu konuşurken yarın neyi konuşacağız onu bilmiyorum. Ama Tedesco'dan net bir mesaj var. Bana orta sahada sekiz lazım. Ancak diyor Fred sen on bir oynamayı şu halini hak etmiyorsun kardeşim.
Taraftarımızın yüzde doksan aynı şeyi düşünüyor mu? Szymanski sen de şu halinden on bir oynamayı hak etmiyorsun diyor. Taraftarımızın yüzde doksan dokuz aynı şeyi düşünüyor. <laughs> Bartu seni alırım almasına ama ekstra çalışman lazım diyor. Kadroyu almıyor. Bakın eğer ben hocayı birazcık anladıysam Perşembe günü ne yapar biliyor musunuz? Edson, İsmail, Asensio falan dizer orta sahaya. Görün bakın. Yani Edson, Fred, Talisca da yapabilir İsmail'i dinlendirmek için. Ama dikkat edin aynı İsmail'i nerede dinlendirdi? Zagreb maçında. Bir dakika bile oynatmadı Zagreb maçında. İsmail oynasa biz üç bir yenilmezdik. Belki berabere kalırdık. Ama belki dünkü maçı kaybederdik. Ha İsmail dünün kahramanı oldu doğru ama çok da iyi değil. Yani çok da iyiydi ama çok da iyi değildi. Hele bir pozisyonda yanlış bir ortası var. Döndü bizim kaleye, kontratak oldu. Az kalsın yiyorduk. Bak adam forma adaleti sağlamaya çalışıyor. Benim gördüğüm kadarıyla. Birini hazırlarken diğerini oynatmıyor. Ya da oynatıyor. İşte birini hazırlarken diğerini oynatıyor. O hazırladığı kişiyi oynatmıyor. Birini dinlendirirken diğerini sahaya sürüyor. Ya bu adam bir şeyleri yapıyor. Ama şans yaver gidecek mi? İşte o konuda emin değilim. Ben dün sevgili Samet Çayır'ın gönderisine de aynı şeyi söyledim. Bakın Tedesco'yla ilgili içimden geçeni söyleyeceğim. Yanlış anlamayın. Ben de dahil hepimiz yükleniyoruz adama. Ama Zagreb maçında altı numarada Semedo Asensio'yu oynatması düşündürdü bizi. Hani çaresizlikten mi oynattı? Fred Szymanski o kadar kötü ki onlara mesaj vermek için mi oynattı? Kovun beni tazminatı için mi oynattı? Kararsız kaldık. Hani alınan galibiyet umut verdi mi düşündürücü. Allah kimseyi bu duruma koymasın. Ama ben yemin ediyorum neredeyse başarılı olsun diye, yani yemin ediyorum arkadaşlar, ben başarılı olsun istiyorum. Hani o başarılı olsun ki biz de başarılı olalım. Ha evet İsmail Kartal'ı istiyorum. Şiddetle istiyorum ama Tedesco'ya da yazık diyorum. Ya bu adam bunları bence hak etmiyor. Çünkü bilmediği bir ortama gelmiş durumda. <laughs> Oosterwolde. Dün Oosterwolde doksan metre depar atıyor ya. on beş saniye koşarak depar atıp bu golü çıkartıyor. Sorsam birçok kişi ya bunun da şöyle oldu böyle oldu falan. Dorgeles Nene. Dünden beri bakıyorum. Marjinal olmaya çalışanlar, Fenerbahçe'yi uçurumdan atmak isteyenler Nene kötü diyor. Ulan Dorgeles Nene'nin Fenerbahçe kariyeri kaç dakika biliyor musunuz? iki yüz altmış sekiz dakika. dört maç iki yüz altmış sekiz dakika. Ve ilk on bir şansı bulduğu üç maçındaki veriler. Zagreb maçında en çok kilit pas atan oyuncu üç defa. En çok pas arası yapan oyuncu üç defa. Sürekli savunma yaptı. Antalyaspor maçında en çok kilit pas yapan oyuncu beş kez. En çok pas arası yapan oyuncu altı kez. En çok asist beklentisi oluşturan oyuncu sıfır nokta yirmi dokuz. Yani sekiz nokta, şey, onda sekiz ikili mücadele kazanan oyuncu.
Gençler Birliği maçı en çok kilit pas atan oyuncu iki. En çok asist beklentisi yaratan oyuncu sıfır otuz sekiz. Ve ikili mücadele altıda dört. Yani yorum sizin diyor Oğulcan Akça. Bu oyuncu yokuş aşağı düşüşe de geçebilir, uçabilir de. Konu bu değil. Ama algılara kapıp peşinden gitmeyin diyor. Bonservis çok diye altında ezdirmeye çalışanların peşinden gitmeyin. Gayret etmekten başka şey yapmıyor bu çocuk kimseye diyor. Ve ben bu çocuğu sürekli savunacağım. Yani ben bu çocuğu sürekli savunacağım. Lütfen sizler de birazcık Fenerbahçeli olun. Şimdi arkadaşlar yani ben Dorgeles Nene'yi de savunurum. Oosterwolde'yi de savunurum. Ya Fenerbahçe'nin kazandığı penaltı doğru mu? Herkes doğru penaltı diyor. E sorsam birilerine ağlayıp zırlıyorlar. Kayserispor Gençler Birliği maçı. Açın bir özeti izleyin. Gençler Birliği dokuz kişi kalıyor. Bir izleyin. E Başakşehir itiraz ediyor. İzleyin. Öbürü itiraz ediyor. İzleyin. İsmail Yüksek'in dediği gibi Eylül ayından kimse bir hükme varmasın. Lig yeni başlıyor diyor. Bence de yeni başlıyor lig. Ama ligi yeniden başlatmak, erken başlatmak, erken bitirmek Fenerbahçe'nin elinde. Fenerbahçe arka arkaya seri galibiyetler alırken Galatasaray'ın puan kayıplarına dua edecek, dileyecek, umacak. Bunlar yaşandıkça da bir şeyler olacak arkadaşlar. Başka türlü olmaz. Yani Sadettin Saran maçtan önce konuşmuş. Konuşacak da. Fenerbahçe'nin başkanı. Ederson karşı karşıya pozisyonda kurtarmış. Bizim taraftar bu kadar para verilir mi? Al bir maç kurtardı. Ya bir maç kurtardı. Sürekli sürekli sürekli. Bak Antalya galibiyeti. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ölüm, ölüm kalım maçıydı. altı puanlık maçtı. altı puanlık maçtı. İsmail Yüksek kendine geldi. Bak. Unutmadan belirteyim. Jose Mourinho'nun en kötü özelliği neydi? Jose Mourinho ile futbolcular artıya gitmiyordu. Hiçbir futbolcumuz artıya gitmiyordu. Şimdi gidiyor. Şimdi gidiyor. Nasıl olacak? Şimdi İsmail Yüksek artıya gidiyor. Mesela Tedesco geldi geleli kim artıya gitti? Ben İsmail'in artıya gittiğini düşünüyorum. Skriniar da artıya gidiyor bak. Archie Brown, Archie Brown da artıya gidiyor. Yani giderek artıya gidiyor. Oğuz Aydın'ı dipte bıraktıydı. Oğuz Aydın'dan faydalanabilirsek zaten Fenerbahçe lehine. Dorgeles Nene artıya gidiyor. Kerem size göre eksiye gidiyor. Bana göre artıya gidiyor. Kerem takım oyununa bir adapte olsun. Sisteme bir adapte olsun. Siz o zaman izleyin. Ya Mourinho ne bıraktı geriye? Allah aşkına Mourinho geriye ne bıraktı? Mourinho kalsaydı Kerem'i biz nerede oynatacaktık? Nene'yi nerede oynatacaktık? Ya geriye hiçbir şey bırakmadı bu adam. Bunu artık anlayın arkadaşlar. Ve hani sıcak bazı gelişmeler de var. Doğruya doğru ama Bir şey diyemeyeceğim. Yani Fenerbahçe güzel bir galibiyet aldı. Ve bu arada Fenerbahçe'nin kazandığı penaltıda Antalya kalecisi Julian da sarı kart görmeliydi. Çok itiraz etti diyor. Yani herkese göre penaltı ama sosyal medyadakilere göre, Fenerbahçe'yi yerin dibine sokmak isteyenlere göre değil. İşte Fenerbahçe'nin baş ettiği olay bu. Uzun lafın kısası Tedesco ile devam. Devin Özek, Özek. Yani bana Devin Özek'ten yollar ayrıldı dediler. Pazartesi açıklanacak dediler. Pazartesi gündeyiz, hala bekliyorum. Hatta Devin Özek'ten boşalan yere Volkan Demirel oturacak dediler. Hala bekliyorum. Kendi kendime de diyorum ki acaba Sadettin Saran yemleme mi yaptı? Hani Volkan'la bir konuşayım. Bakayım sosyal medyaya sızacak mı? Öbürüyle bir konuşayım bakayım sosyal medyaya sızacak mı diye yemleme mi yaptı diye düşünüyorum. Fakat şu aşamada İsmail Kartal'ı en çok isteyen kişi olarak söylüyorum. Ya da sizler Aykut Kocaman istiyorsunuz. Şu aşamada İsmail Kartal, Aykut Kocaman isimleri ne kadar doğru yani bir şey diyemeyeceğim. Ama şu aşamada ben biliyorum ki Sadettin Saran Volkan Demirel'le görüştü. Volkan Demirel'i illaki getirecek. Ama beş gün sonra getirecek ama on gün sonra. Şu an iki tane maçı kazanalım da maç kazandıktan sonra ne oluyorsa o zaman olsun. Fenerbahçe'nin de yararına olsun. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkürlerimi sunuyorum. Görüşmek üzere dostlar.